Böyle bir harf yapacağız. Ters tava, kutu harf. Muhammed Usta bana doğru çevirir misin? Bana doğru çevir. İçini göreyim. Çevir, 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 çevir. Bakın şimdi içinde ledleri var. Bu şekilde. Bu şekilde ledleri var. Muhammed biraz daha bu tarafa doğru al. Şöyle. Bu tarafa doğru. Şu tarafa doğru. Gördünüz mü Sefa Bey? Bunu duvara koyuyorsunuz. Buralardan, buralardan karşı tarafa, karşı tarafa şöyle muhtelif yerlerinden civata ile karşı duvara tutturuyorsunuz. Sonra tutturduktan sonra bu sabitleniyor. Sonra ondan sonra bakın bunun kapağı var. Şöyle bir kapağı var. Biraz daha bu tarafa yanaştıralım kapağını. Böyle bir kapağı var. Bunu da kapatıyorsunuz üstüne. Böyle bir kapağı kapattıktan sonra işte aynen böyle oluyor. Kapağının cıvataları da var kenarlardan. Bu, bu kenarlardan cıvataları var. Şuralardan. Alttan ve üstten cıvataları var. O cıvatalara takıyorsunuz. Bu şekilde olmuş oluyor.